Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hemen buraya gelin ve dikkatle beni dinleyin. Şimdi size çok garip bir hikayenin kalanını anlatıyorum. Hatırlarsanız tam olarak bir önceki videoda başımıza çok garip olaylar gelmişti. Leziz olduğunu düşündüğümüz bir şeker yediğimiz sırada kırılan dişimizi bir şekilde tedavi etmeliydik. Derken önümüze bir anda mucizevi bir şekilde bir dişçi çıktı. Ama gittiğimiz dişçide de işler hiç yolunda gitmemişti. Esrarengiz olaylar döndüğüne şüphe bile yoktu. Doktoru bile bir garipti yahu. Hatta bu doktor bazılarınıza da bir yerden tanıdık geliyor mu? Merak etmeyin, ben de aynı sizin gibi düşünüyordum. Derken olaylar çözülmeye başladı. Gizemli doktorun deneylerinden son anda kurtulmuştum ki... İyi ki geldin.
Melis dur, dur yapma.
Ahmet, iyi ki geldin.
Ya efendim bu ne saçmalık ya? Doktorun ameliyathanesine böyle dalınır mı?
Melis seni kim bağladı?
Ahmet, beni kurtarman lazım.
Sen kimsin? Bu doktor değil miyiz? Buna inanma.
Nasıl? Nasıl dişçi olmaz? Elim. Evet, ben bunlardan gördüm, her yerde gördüm. Hatta bana dokundurtmadı. Ya ne yapacağız? Çöz beni.
Melis değil, ben aşağıdaydım. Tuvaleti arıyordum, sonra bir odaya girdim. Odada atölye yazıyordu kocaman.
Duyduklarım inanılır şeyler değildi. Çünkü Ahmet öyle şeyler anlatmıştı ki mesela...
Yanlışlıkla garip bir oda bulmuştum. Odanın içine girdim. Böyle anlam veremediğim garip garip aletler vardı. Çok özel bir kitaptan koparıldığı belli olan deney sayfaları vardı. Kitabı bulamadım ama sayfalar oradaydı. Tek tek aldım elime, okudum, baktım. Çok garip, çok ürkütücü şeyler yazıyordu. Okuduklarıma inanamıyordum. Gerçekten çok ürkütücü şeyler yazıyordu. Etrafı biraz inceleyip aletlere biraz daha baktıktan sonra koşarak uzaklaştım. Ve doktorun sana bir şey yapmadığını umarak koşarak buraya geldim.
Yani birazdan benim bu dişimi çekecek olan adam doktor moktor değildi.
Ya bunlar nasıl hakaretler, nasıl saygısızlık? Gel bakayım buraya.
Biriniz bana... Aman gerçi onlar kendi derdinde, benim buradan çıkmam lazım. Ya bir de bağlamış, of. Ben nasıl çıkacağım? Benim üstümde de bir deney yapacaksın. Ay. Ah, diş. Buldum. İlk defa bir işe yarayacaksın. Bir daha bakayım. Seni alabilirsem. Çünkü dişler kesicidir. Senin iplerimi kesersem buradan çıkabilirim. Allah, bu dişler de çıkıyor. Bunlar işe yarar mı acaba? Oldu. Bu dişler gerçekten keskinmiş. Bunları üstümden çıkarmam lazım. Oldu. Gerçekten oldu. Nasıl çıkacağım? Durun. Evet. Hanginiz gerçek olansınız? O zaman düşünüyorum düşünüyorum.
Benim.
En sevdiğiniz yemek?
Mantı.
Ee, tamam. Aynı oldu. En sevdiğiniz renk?
Ee, kırmızı.
Ya bu da olmadı. Şey... Mavi madde. İkinizden biri kötü klon olmalı. O zaman ikiniz de ellerinizi gösterin bana. Çabuk bakacağım. Gösterin gösterin.
Hadi beklemeyin, hemen bakıyorum. Son çare olarak sadece ellerine bakabilirdim. Sonuçta bu doktor bozuntusu o garip maddeye dokunmuş olmalıydı. Yani yanlış olan klonun ellerinde ondan birazcık kalmıştı. Tabii işe yararsa. Sen, sen doktor değilsin, sen sahte.
Dedim sana, inanmadın.
Ahmet sen gerçekten de... Ahmet gitmemiz lazım, koş. Allah. İşte tam şimdi kurtulduk derken hiç olmaması gereken bir şey oldu. Kapıda resmen ben vardım.
Melis ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Melis, ışık, ışık, flash.
Ama tabii ki o ben değildim. Artık bir ortada normal olan biz, bir de bizim kötü versiyonlarımız vardı. Ama oradan hızlıca çıkmak zorunda kaldığımız için bir şey yapamamıştık. Ne taraftan kaçacağız? Burası olabilir mi?
Melis, şura, şura, hayır ya.
Şurası mı? Şurası mı? Buradan gidelim. Hazır mısın?
Hadi yürü.
Onlar da orada öylece kaldılar. Umarım da hep kalırlar. Bir daha hiç görmemek istiyorum. Yani umarım. Ne haber?
İyi sen.
İyi.
Kaçtılar.
Gördüm.
Yakalayamadık.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ne alakası var?
Çıkar bizi buradan.
Geçit olabilir. Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi.
Burada bir düğme var.
Bas. Işık kapandı. Burada da bir düğme var.
Bas.
Açıldı.
İşe yaradı.
Hadi gidelim.
Gidelim. Koş!
Geldim Melis.
Ahmet çıktık dışarı.
Geldim.
Kurtulduk.
Hadi kaçalım, eve gidelim.
Hadi kaçalım. Bu sefer de yırttık ha.
Yes be çak.
Çak.
The next day.
Ve maalesef ki hiçbir şey umduğum gibi olmamıştı da olmayacaktı da. Aradan günler geçmişti ve başımıza hala garip bir şey gelmemişti. Fakat bu peşimizde birilerinin olmadığı anlamına gelmiyordu. Biz her şeyden habersiz olabilirdik ama bizim haberimiz olmasa da arkamızdan planlar çoktan kurulmuştu ve artık çok yaklaşmışlardı. Bizse bu esnada evimizde keyifle oyun oynuyor, güzel vakit geçiriyorduk. Mesela dart gibi. Hazır mısın? Bak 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 şimdi kesin sayı geliyor. Hazır mısın? Atıyorum bak.
Hazırım Melis.
üç, iki, bir. Ha! Ay bu kaç oldu? Bak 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 bak.
Oho! Nasıl vurdun onu?
Evet evet bak şimdi bir daha atıyorum. Bak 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 kaç puan topladım şuna bak.
O bende, o son atış bende, ver ya.
Sen de mi? Al hadi at at at.
Ver.
Yapabilirsin Ahmet Ahmet.
Atacağım, hazır mısın?
Hadi at at.
Hazır mısın? on ikiden vuracağım.
Sakın bana gelmesin. Buraya at.
on ikiden vuracağım. on iki, on ikiden vurdum mu?
Tamam hadi vur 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 vur. Aa, kaç tane vurdun?
Melis seninkini düşürdüm.
Ya gerçekten bunu nasıl düşürdün? Gel puanlarımızı sayalım.
Bilmiyorum. Melis on ikiden vurmuşum.
Yok artık onu şimdi atmadın ki ya.
Ama ben vurdum.
Onu hangimiz attık?
Ben attım.
Nasıl sen attın ya?
Sen atmış da olabilirsin.
Emin misin? Benim kafam karıştı.
Zaten başka seçeneğimiz yok Melis. Ya sen attın ya ben attım.
Doğru söylüyorsun. Dur o zaman önce puanları sayalım şimdi. Ve korktuğumuz an çoktan gelip çatmıştı. Artık buradan dönüş yoktu.
Oradalar.
Gördüm.
Ne yapalım?
İntikam alalım.
Ne intik o ne?
İntikam.
Ne o?
Kötü bir şey.
He.
Aynı sen ve ben gibi.
Kötüyse olur.
Olur.
Hadi yapalım.
Sen oradan git, ben buradan gideyim.
Ne yapacağım oradan gidip? Tamam.
Tamam. Ya dur, bir tur daha oynayalım mı?
Ya ben sıkıldım.
Ne? Sanki
Bu ne ya? Bir şey mi var? Yo.
Sanki böyle biri bizi izliyormuş gibi hissettim.
Ya Melis, sana niye böyle durup dururken hisler geliyor?
Ay ne bileyim ya, kafayı mı yedim acaba?
En son böyle hissettiğin günü hatırlıyor musun?
<laughs> Ne olmuştu ki?
Dişimizi kırmıştık.
Doğru doğru. Neyse o zaman bunu unutalım. Hadi bir tur daha var mısın?
Yokum. Ya uykum geldi.
Neden? Ya ne uykusu, bu saatte uyunur mu ya?
Niye uyumasın? Benim öğlen şekerleme uykum var.
İyi tamam, sen yat biraz dinlen. Ben daha fazla antrenman yapacağım, sonra gel ama.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Başlıyorum şimdi. Hadi. Ha, attım attım. Hadi bir tane daha. Ha, düştü ya. Şimdi bu. Nereye gitti o ya? Dur. Ya nereye gitti bu ya? Oo.
Melis.
Ya kim bağladı? Bırakın beni. Alo. Ya kimse yok mu ya? Hu hu. Bildiğiniz bize benzeyen kişiler tarafından hem elimiz kolumuz bağlanmıştı hem de bu durumda olduğumuzu anlayacak hiç kimse yoktu. Kim bilir bize de benzediklerinden. Sizce bu durumun içinden nasıl çıkabiliriz? Sıradaki bölümlerde hep beraber görmek için şu anda video like atıp hala olmadıysanız kanala da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.